Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına hoş geldiniz. Abone olun ki her video yüklediğimde sizlere gelsin. Kötülük yapanlar ödül mü bekler? 11. ayın 11'i 2022'de yazmışım. Sana yaptım diye nara atarsın. Kelekten başka sen bana ne yaptın? İyilik mi yaptın, övünüyorsun? Kötülük yapanlar ödül mü bekler? Allah adaleti, hakkı hak eder. Mahşerde organın sana şahittir. Unutmayın derim, çıkar aheste, kötülük yapanlar ödül mü bekler? Bedenin cana bil emanettir. Hayat yaşam ise sorumluluktur. Ne eylersen eyle, bir gün göçersin. Kötülük yapanlar ödül mü bekler? Düşün insanoğlu, bil yaratanı. Düşün, onadır, düşünür müsün? Dönüşün onadır, düşünür müsün? Felek çarkın döner, cihan fanisin. Dünya ne eyleyim, ne eylerim, isterim Rabbimi. Kötülük yapanlar ödül mü bekler? Gökçeoğlu ise sözünü söyler, sözünü söyler. Günü gelince dize de çöker. Merhamet senindir, sana sığındım. Kötülük yapanlar ödül mü bekler?